Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pırasa severlerin bayılacağı bir tarifim var. Hem salata hem ana yemek olarak tüketebilirsiniz. Bunun için bir tane soğana ihtiyacımız var. Bir tane soğanı doğradık güzel, sıvı yağda kavurmaya başladık. Üzerine bir tane kapya biber doğruyoruz. 3 diş sarımsak koyuyoruz. Bunları güzelce kavuruyoruz. Ondan sonra üzerine 2 tane havucu rendeliyoruz. Havuçlarımızı da hafif ölene kadar beraber soteliyoruz. Havuçları soteledikten sonra ince ince doğradığımız pırasalarımızı da yıkayıp doğradık. Bir kilo kadar pırasayı. Bu doğradığımız sebzelerimizin üzerine ekleyeceğiz. Pırasaların tüm kısımlarını yıkıyoruz, doğruyoruz. Bir yeşil kısımlarını da doğruyoruz. Salçayı da koyup güzelce kavurduktan sonra pırasaları ilave edeceğiz. Pırasaları böyle yarım su bardağı kadar sıcak suyla güzelce kavuracağız. Pişene kadar kavurmaya devam edeceğiz. Daha sonra pırasalarımız piştikten sonra böyle servis tabağına alıyoruz. Biraz soğumasını bekliyoruz servis tabağında. Daha sonra üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyoruz. Bir kase kadar sarımsaklı yoğurt. En sonda üzerine çok az yağda kızdırdığımız kırmızı biber ya da pul biber, ikisi karışık da olabilir. Üzerine gezdiriyoruz. Şahane bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapacak herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.